Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size harika bir diziden bahsetmek istiyorum. Benim hayatımın çoğu zamanında, çoğu yerinde yer alan bir dizi. Çok uzun bir sezonu var çünkü. 15 sezonluk bir diziden bahsedeceğim. Bu dizide şeytanlar, melekler, tanrı, iblisler, kurt adamlar, vampirler, hayaletler, en çok da hayaletlerin olduğu bir dizi ve ölenlerin sürekli dirilip tekrar geldiği, sapıttığı, inanılmaz derecede aksiyonlar, olayların birbirlerine girdiği, çok şeyi batırdıkları ve tekrar toparladıkları, dünyanın sonunu getirdikleri, tekrar dünyayı kurtarmaya çalıştıkları ve dünyayı iyi bir yer haline getirmek için ne kadar çok uğraştıklarını gösteren bir dizi. Bu dizinin adı Supernatural. Burada Dean, Sam ve Cass karakterleri var. Cass'imiz bir melek, inanılmaz şaşahlı bir girişi oluyor ama bu ilerleyen sezonlarda geliyor. İlk sezonlarda sadece Sam ve Dean var. Sam 5-6 yaşlarındayken ilk iblisiyle karşılaşıyor ve bu iblisle karşılaşmada maalesef annesini kaybediyor. Annesini kaybettikten sonra da bu tarz işlerden, şeytanlardan, hayaletlerden uzakta bir yaşam kuruyor. Ailesini bırakıyor. Yani abisi ve babasını bırakıyor. Kendine ayrı bir dünya kuruyor. O yüzden farklı bir şehre gidiyor diyelim. Orada bir yaşam sürüyor. Dean ise babasıyla baş başa kalıyor uzun bir süre ve birlikte avcılık yapıyorlar. Hayaletleri, şeytanları avlıyorlar ve annesinin katilini arıyorlar. Ama bir gün Dean babasına hiçbir şekilde ulaşamıyor ve gidiyor Sam'in kapısını çalıyor. Kapısını çalıp yardım istiyor ve olay zinciri işte burada başlıyor. Yani ilk sezonda kıyametten çok bahsediliyor. Ve bunun ilerleyen sezonlarında da çok fazla olay zinciri birbirini kovalıyor. Yani bir yere kurtarırken bir yeri batırıyorlar, bir yeri batırırken de bir yeri kurtarıyorlar falan. Birçoğu zaman çoğu insan gibi bir yanda aşağıdayız, bir yanda yukarıdayız. Bu dizide çok fazla gülüyorsunuz. Gerçekten çok fazla mutlu hissedeceğiniz anlar, sahneler oluyor. Şöyle örnek verebilirim.
Ve gerçekten çok ağladığınız, çok mutsuz olduğunuz, üzüldüğünüz, yani <laughs> hıçkır hıçkır ağladığım sahneler oldu. Karakterlerin de çok hıçkır hıçkır ağladığı sahneler oldu. Onunla da şöyle bir örnek vereyim. Yeri geldi gerçekten aşık oldum. Şöyle örnek vereyim. Ve maalesef her şeyin sonu olduğu gibi bu diziye de veda ettik. 15. sezonunda son sezonu yayınlanmış oldu ve geçen sene, yani şu an 2021'deyiz. 2020 yılı Supernatural için de son sezon yılı oldu. Gerçekten ilk sezonlar inanılmaz derecede güzeldi. Çok yani hızlı ilerleyen bölümleri vardı. Çünkü ilk başladığımda neredeyse 8 sezon falandı ve ben bunu 2 haftada bitirmiştim. O kadar hızlı sarıyordu. Ama sonra bazı sezonlarda çok sıkıcı sezonlar da oldu. Her dizide olduğu gibi sıkıldığımız çok yerler, çok zamanlar oldu. Ama zaman ilerledikçe geçti.
O yüzden çok ama hayatımın her noktasında, her anında olduğu için bu diziyi çok gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten eğer yolunuz bu diziyle kesişmediyse ve karşılaşmadıysanız ve hiçbir şekilde izlemediyseniz muhakkak başlayın. En azından sizin için uzun bir dizi olacak ve uzun bir süre ne izlesem diye düşünmeyeceksiniz. O artınız var. Hazır şu sıralar herkes evdeyken de zaman, yani dışarı çıkıp gezemediğimiz için de kesinlikle bu diziyi tavsiye edebilirim. Artık şu an kendimi boşta hissediyorum. <laughs> Siz de bana dizi önerebilirsiniz. Yorumların altına güzel diziler falan yazabilirsiniz. Çünkü gerçekten artık izleyecek dizi bulamıyorum. Neredeyse çoğu dizi izlemiş olabilirim. Hatta izlediğim dizilerle ilgili de gene videolar yaparım. Bu dizi serisine yüklerim. Ama yani kaç sene, şöyle söyleyeyim, 5-6 senedir her sene yeni bölümünü sabırsızlıkla beklediğim bir diziydi. Hep izin günlerimde sabah ilk uyandığımda direkt açıp o diziyi izleyip güne o şekilde başlıyordum. Diğer evde, dışarıda falan çıkacaksam ilk başta muhakkak o yatakta o ilk bölüm, yani yeni bölümü muhakkak seyrederdim. O şekilde başlardım. Dean'in komik halleri, Sam'in komik halleri, kavgaları, aşkları, acıları, hüzünleri, her şeye ortak oluyorsunuz bu dizi izlerken. Ki ilk seyretmeye başladığımda gerçekten 2 hafta boyunca full bu diziyi izlediğim için hayatım Supernatural olmuştu. Yani ışık gidip geldiğinde acaba diyorum hayaletler mi geldi falan filan. Çünkü bu konu, yani dizinin içinde çok fazla bilim kurgu, hayalet, şeytan, tanrı üçlemesi, yani çok şey var. Tanrı'yı sorguluyorlar, Tanrı'yla savaşıyorlar, meleklerle savaşıyorlar, şeytanlarla savaşıyorlar. Yani iki insanın yapamayacağı her şeyleri yapıyorlar. Ki sonuç olarak dizi, yani gerçekten böyle bir şeyi hayatta yapamayız. Ama çok sevgi dolu bir şekilde bu diziyi öneriyorum. Muhakkak izleyin. <laughs> Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Daha çok fazla dizi videosu çekmeyi planlıyorum. Aklıma geldikçe önerebileceğim güzel dizileri spoiler vermeden özellikle biraz konularından bahsedip dizi önerilerinde bulunacağım. Eğer siz de memnun kaldıysanız ve dizi önermemi istiyorsanız bu videoyu beğenip abone olursanız ben de çok mutlu olurum. En azından daha fazla bu tarz videolar çekebilirim diye düşünüyorum. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Tatlı bir dizi ya. İnanılmaz derecede tatlı bir dizi. Yani bir sahnede böyle Castiel'in girişi, kanatlar, şeytanlar, Michael, <laughs> Lucifer. Burada da Lucifer var ama o seksi Lucifer tarzında değil. Biraz sinir bozucu bir Lucifer'ımız var. Bir sürü meleğimiz var. Meleklerle çok iç içe olduğumuz bir dizi.
Çok tatlış bir dizi. Çok güldüğümüz sahneler oluyor.